Bir dakika boyunca birbirinizle telefonları değişip sadakat testi yapın. Bizden 10.000 TL nakit ödül kazanın. Ne zamandır çıkıyorsunuz?
6 ay oldu.
Peki birbirinize güveniyor musunuz?
Ben güveniyorum.
O zaman telefonları değişelim.
Emin miyiz?
Sakladığın bir şey mi var?
Hadi değiştirelim o zaman.
Şu an WhatsApp'ta bir şey gözükmüyor.
Kral Merve kim? Sorması ayıptır.
Arkadaşım ya.
Ben niye tanımıyorum? Senin bütün arkadaşlarını tanıyordum hani.
Sana bahsetmiştim dershaneden falan.
Bahsetmedin bana öyle bir şey.
Burada bir şeyler var mı?
WhatsApp'ta var bir iki isim ama.
Taner kim bu arada?
Ya önemli bir kişi olmadığı için söylemedim. Çok yakın değiliz yani.
Evet, matchpubapp uygulaması da var galiba. Matchpubapp mı kullanıyorsun?
Merakımdan indirdim yani öyle.
Buluşmaya falan çağrılmış. Mesajlar da var.
Ya buluşmadım tabii ki. Ben onu öylesine indirdim yani.
Ya ne öylesinden bahsediyorsun?
Ya bir sakin olur musun şu an?
Ya ne sakinliğinden bahsediyorsun sen ya?
Ya bir şeyleri doğru düzgün an.
6 aydır ben sana güvendim, farkında mısın?
Sende de matchpubapp var herhalde. Girsene bir.
Bu ne ya? Sende de var.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oluyor ya?
Senin.
Bu benim profilim Matchpubb'tan.
Oha, bir dakika bir dakika. Arkadaşlar SS'leri buraya koyuyorum. Çok komik bir olay var. Birbiriyle konuşuyorlarmış.
Ya ben telefonu alabilir miyim?
Rezilsin, anladın mı? Ya sana 6 aydır sen de boşuna...
Sen bir kendine bak istersen.
Ya tamam.
6 aylık kızı kaybettin. Kız çekti gitti resmen.
Ne yapalım? O da beni aldatıyordu zaten.
Arkadaşlar biyografideki linkten siz de matchpubapp uygulamasını indirin, kullanın ama sevgilinizi aldatmayın. Geçmiş olsun diyelim. Sana şöyle katıldığın için 10.000.
Teşekkürler.